Ama var ya, freni çok iyi. Bastığım anda duruyor. Fena yaptık ha. Kumda giderken sıkıntı oluyor. O da araba kaydığı için. Ne bağırıyor lan? Amına koyayım. Ne bağırıyor lan? Vallahi ya. Oo, ananı satayım. Oo. Oha. Şöyle. Oha. Dur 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 dur. Oha. Çok çok fena ya. Yani gaza dokunamıyorsun. Gaza dokunamıyorum ya. Çok güçlü anasını satayım. Oha. Tabii tek elden direksiyon tuttuğum için. Ben şöyle bırakayım ya. Nereye takayım ben? Takacak bir yer bulsam, müsait bir yere monte etsem iyi de bilemiyorum. Ben şöyle dursa sıkıntı yok da. Tamam, şöyle yine böyle tutacağım yani. Yapacak bir şey yok. Tek elden şöyle tutalım. Şöyle kamerayı şöyle tutalım koymasın. Oo. Fena. Wow! Ananı satayım. Oha! Üzerime geldi. <laughs> Ananı satayım. Vay anasını. Oo. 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 Oha. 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 Yemin ederim. Oo. Anasını avradını satayım. Oğlum bu nedir lan? Ah, bak durdu. Bak işte durduğu zaman duruyor bak. Bastığın anda duruyor freni. Oh my god. Oo. Anasını avradını satayım. Ananı satayım. Oha. Oha. Ayağıma geliyordu. Of. Ay anasını. Of, oğlum ayağıma gidiyor. Ayağım gidiyordu lan yeminle. Abi çok tehlikeli ya. Wow. Oğlum tek elden nasıl çevireceğim ya? Allah'ım koyayım.
Oo, oo, oo. Şey gitti. Dümdüz çarptı. Önde tampondan dolayı o yalpalamaya başladı. Evet. Yani bir şey var kesin önde, ön takımda bir şey oldu. Düz duvara vurduğumuz zaman şey çarptı herhalde. Şuradan şey çıkmış. Şu aradan çıkmış. Görmüş olduğunuz gibi bu bir şey değil. Takılabilir. Çünkü salıncağın birini görüyorsunuz. Oğlum aynı gerçek araba gibi ya. Mesela lastiklerim de güzel. Yeni aldık lastikler. Güzel. Ananı avradını satayım. Oha. Oha. Ana şey gitti. Vay anasını. Sayın seyirciler. Game over. Yani oyun bitti. Game over. Neyse devam. Yolda gidiyor ya sonuçta. Hoppa. Evet.